Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar. Bugün sizlere evde yapabileceğimiz kolay birkaç egzersiz göstereceğim. Umarım sizler de bu egzersizleri uygular ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. Evet arkadaşlar, son zamanlarda masa başında, akıllı telefonun başında, bilgisayarın başında, televizyonun başında çok zaman harcıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Hareketsiz bir yaşam tarzı. Bu hareketsizlik içerisinde oturduğumuz yerden de olsa yapabileceğimiz basit egzersizler var. Sizlere bu egzersizlerden birkaçını bugün göstereceğim arkadaşlar. İlk önce boyundan başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en çok boyun ve sırt ağrılarına maruz kalıyoruz bu hareketsizlik neticesinde. Evet, ilk önce arkadaşlar ellerimizi başımızın arkasına götürüyoruz. Başımızı geriye doğru itiyoruz. Ellerimizle de ona karşılık veriyoruz. Yaklaşık 10 saniye kadar bu şekilde bekliyoruz. Evet, sonra bu hareketin tersini elimizi alnımıza koyuyoruz. Başımızı öne doğru itiyoruz arkadaşlar. Elimizle de karşılık veriyoruz yine. Evet, bu hareketler boyun kaslarımızı güçlendiriyor arkadaşlar. Tekrar tekrar yaptığımız zaman. Evet, sonra sol elimizi başımıza koyup yine aynı şekilde bastırıyoruz. 10 saniye kadar. Sonra diğer, evet, başımızla elimiz mücadele ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi de omuzlarımızı öne doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Büyük çemberler çizmeye gayret ediyoruz. Evet, 10 tane yaklaşık yaptıktan sonra bu sefer tersine doğru 10 defa yapıyoruz. Evet, sol kolumuzu esnetiyoruz. 10-15 saniye bekliyoruz. Sonra sağ kolumuzu oturduğumuz yerden çok kolay bir şekilde yapabileceğimiz hareketler. Evet arkadaşlar, masa başında, sandalyede, koltukta otururken özellikle oturuş pozisyonumuza çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi dik bir duruş çok önemli. Sırt ağrıları için özellikle çok önemli. İleride duruş bozukluğunu engellememiz açısından genç yaşlarda dik oturmaya alışmamız gerekiyor. Evet, gün boyu oturuyoruz arkadaşlar. Oturdukça ne oluyor? Dizlerimiz kırık bir vaziyette.
Üst bacak kaslarımız gevşiyor, yumuşuyor arkadaşlar. Bunu önlemek için yapmamız gereken çok basit egzersizler var. Mesela yavaş yavaş kaldırıyoruz ayağımızın birini. Ayak ucunu kendimize doğru çekiyoruz arkadaşlar ve üst kaslardaki sertleşmeyi görüyoruz. 8-10 saniye kadar bekliyoruz. Yavaşça geri bırakıyoruz. Tekrar bu hareketi aynı şekilde yapıyoruz, bekliyoruz, bırakıyoruz. Tekrar. Arkadaşlar bu hareketi 5 tekrar şeklinde her gün yaptığımız zaman çok faydalı oluyor gerçekten. Üst bacak kaslarımız çok gelişiyor arkadaşlar. Evet, yanmayı hissediyoruz arkadaşlar. İlk başlarda biraz zor gelebilir ama biz bu hareketi tekrar tekrar yaptıkça inanın ki çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bu hareketi bazınız 3 defa, bazılarınız 5 defa, bazıları 7 defa yapabilir. Ama ortalama 5 defa yaparsanız sizin için yararlı olacaktır arkadaşlar. Evet, diğer ayağımıza geçiyoruz. Ayak ucunu gördüğünüz gibi kendimize doğru çekiyoruz. Evet, üst kaslarımızdaki sertleşmeyi hemen hissediyoruz. Altlarda yanma olabilir. Evet, bırakıyoruz yavaş yavaş. Sandalyenin altına doğru ayağımızı götürüyor. Sonra tekrar yukarıya çıkarıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş bu hareketi biraz bekliyoruz. Evet, fazla bekleyemeyenler biraz daha erken aşağı doğru gidebilir arkadaşlar. Beşerli 5 defa yaptıktan sonra arkadaşlar en son ikisini birden kaldırıyoruz, bekliyoruz. Yine 5 tekrar şeklinde. Evet, 5'er 10'ar saniye durabildiğimiz kadar duruyor ve bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, evde oturduğumuz yerde yapabileceğimiz çok kolay, basit hareketler arkadaşlar. Evet, bekliyoruz ve bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de görmüş olduğunuz bu su şişelerini kullanarak omuz ve sırt kaslarımızı güçlendirici bir egzersiz yapacağız arkadaşlar. Tabii ki dumbbell olanlar dumbbell'la daha pratik ve daha kolay olabilir. Evet arkadaşlar, ayaklar omuz genişliğinde açık bir vaziyette. İlk önce kollarımızı ileriye doğru şu şekilde, sonra yana doğru açıyoruz. Tekrar birleştiriyoruz. Hareketi tamamlıyoruz. Bu hareketi arkadaşlar yaklaşık olarak her gün 5, 6, 7 istediğimiz kadar yapabiliriz. Zor bir hareket değil arkadaşlar. Ama çok güzel sırt ve omuz kaslarımızı güçlendiriyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de duvardan faydalanarak birkaç egzersiz yapacağız. Evet, düz bir duvara yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sağ kolumuzu başımızın az üstüne gelecek şekilde duvara elimizi dayıyoruz. Sağ adımımızı öne doğru atıyoruz arkadaşlar. Sonra vücudumuzu geriye doğru esnetiyoruz. 4-5 nefes alacak kadar bekliyoruz arkadaşlar. Bu esnada şuralardaki kaslarımızın hepsinin çalıştığını hissedeceğiz arkadaşlar. Evet, tekrar aynı pozisyona geliyoruz. Tekrar. Evet, yaklaşık 4-5 nefes alacak kadar bu hareketi arkadaşlar 4 veya 5 kez bu hareketi yapıyoruz. Sonra diğer kolumuzu geçiyoruz. Diğer kolumuzla da aynı şekilde aynı hareketleri yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar duvara yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşıyoruz. Kollarımızı şu şekilde duvara dayıyoruz arkadaşlar. Başımızı da duvara dayıyoruz arkadaşlar. Ve kolumuzu yavaş yavaş duvara dayayarak yukarıya doğru çıkarıyoruz. Evet, esniyoruz. Sonra yavaş yavaş tekrar aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Bu hareket çok kolay gözükebilir arkadaşlar. Ama vurduğu gibi değil, zor bir hareket. Özellikle 3. setten sonra yavaş yavaş bu hareket zorlaşıyor arkadaşlar. Evet, bakın ben 2 defa yaptım şu anda. Evet, bakın 3.'yü yapıyorum. Gayet zorlanmaya başlıyorum yavaş yavaş. Bu hareketi arkadaşlar 3-4 sefer günde yapmamız gerekiyor. Çok yararlı bir hareket arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar kolumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş öne doğru eğiyoruz arkadaşlar. Evet, bir yukarıya. Evet, bir aşağıya olacak şekilde arkadaşlar. 7-8 defa bu şekilde yaptığımız zaman omuz kaslarımızın nasıl çalışıyor, omuz kaslarımızın nasıl çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten bayağı kendimde bir değişiklik hissetmeye başladım. Evet, şimdi evimizin mutfak kısmındayız. Hiç dışarıya çıkmadan egzersiz yapmaya devam ediyoruz. Evet, mutfak tezgahında şınav çekeceğiz şu anda. Normalde şınav çekmek özellikle bayanlar için zor oluyor. Bu şekilde bakalım bir deneyelim nasıl olacak arkadaşlar. Evet. Ellerimizi omuz genişliğinde koyabiliriz. Bu kolay. Biraz daha açarsak açtıkça zorlaşır. Ayaklarımızı tezgaha yaklaştırdıkça hareket kolaylaşır ama ayaklarımızı tezgahtan uzaklaştırırsak hareket zorlaşır arkadaşlar. Evet, ben normal ellerimi açarak yapıyorum arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Her 10 harekette bir soluklanıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar bunu 3 set halinde yapıyoruz. Yapamayanlar 2 set, hiç yapamayanlar en azından 1 set 10 tane yapmalı. Ama ortalama günde 3 set bu hareketi yaptığımız zaman arkadaşlar omuzlarımız, göğüs kaslarımız, sırt kaslarımız hepsi inanın ki çok gelişecek. Sizler de bunu hissedeceksiniz. Kendinizde bir değişiklik hissedeceksiniz. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Evet, bugünkü videomuzda evde hiç dışarı çıkmadan evde yapabileceğimiz kolay birkaç egzersiz gösterdim arkadaşlar. İnşallah sizler de izler ve uygularsınız. Umarım kendinizi daha iyi hissedersiniz. Hareket etmek çok güzel. Kendinize iyi bakın.